Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Rabia. Bugün sizlerle Çiğdem, Duygu, ben, Çiğdem'in kuzeni ile bir buluşma ayarladık. Günlerden cuma. Şu an e, alışveriş merkezine gidiyoruz. Bir akşam yemeği kahve içeceğiz. E, dedim ki sizleri de götüreyim. Hem de uzun zamandır zaten vlog falan çekmiyordum ben. E, bir de annemin durumunu biliyorsunuz. Onun da hala rahatsızlığı devam ediyor. O şekilde.
Gel, gel, gel. Bu taraftan gel. Gel, gel, gel.
Tamamdır.
Gel. Git eve, git, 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 git. Kapıya gel. Kapıya gel, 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 gel. Gel kontrolden de geç.
Teşekkür ederim. Tamamdır.
Dur, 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 dur. Gel. Gel, gel, gel.
Tamam ben hallederim buradan gerisini. Teşekkür ederim.
Sen de
Önce telefon.
Buyurun.
Ee, güvenlik görevlisi yardımcı olabilir mi? Yemek katına kadar bana.
Ne için?
Yemek katına kadar.
Biraz böyle bana doğru gelin. Yardımcı olması söyleyeyim.
Tamamdır. Evet, asansörle
Bir saniye bekleyelim. Çağırıyorum.
tamamdır.
Selam arkadaşlar.
Görünüyor muyuz Derin?
Evet görünüyorsun.
Merhaba arkadaşlar.
Tamamdır. Merhabalar, merhabalar.
Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz, bu- biz bugün kardeşimle buluştuk.
Evet, olaylar.
Olay,
Evet. Bir de bebek var şu an.
olay, olaylarla birlikte karşı karşıyayız arkadaşlar. Size biraz sonra neler olduğunu anlatacağız detaylı.
Sohbet, muhabbet. Aynen, aynen detaylı anlatırız arkadaşlar.
Çok seviyorum. Hoşçakalın.
Başladı.
Evet arkadaşlar, şimdi kahve içmeye geldik. Ben e, Hindistan cevizli bir kahve aldım. Hmm, güzel. Hindistan cevizi böyle çok az bir şey geliyor ama daha çok kahve tadını falan alıyorum. Çok güzel.
Hmm.
Çiğdem ne söylemişti? Çiğdem karamelli söylemişti.
Karamel. Tadım testi.
Ee,
Ben kendi kanalıma çektim. Neyse.
benimkin Aa, hadi hadi.
Tam burada da yapsan. Nasıl?
Nasıl?
Yani.
Yani sen
Arkadaşlar ben bir tadayım. Bir dakika. Bir dakika.
ee, şey ortaya koymuş şey yaparız ya.
Ben seçtim bunların hepsini.
Tamamdır.
Okey.
Benim seçtim.
Ay yapamıyorum ya.
Rabi abla. Hepsini ben seçtim biliyor musun?
Tamamdır. Tatlıları da göstersene.
Size göre. Tamam. Böyle. Ne değil mi? Şu kakao oluyor o kadar beğeneceğim.
Siz çok şanslısınız.
Neden?
Buradan adam olduğu için ben istediğim orada şey yapamıyorum çünkü.
Ne alaka?
İğrenç. Evet.
Ne alaka?
Neyse
Benim yan tarafımda da var.
Ben kapanış yapardım şimdi
Tamamdır.
Çok yani şey çıkıyor.
Bye.
Biraz deneyeyim.
Ay.
Bir dakika. Şimdi tadım testine gidiyoruz. Tatlılar konusunda.
Evet.
Bir dakika bir susun.
Bir susun.
Bu ne?
O sarı bir şey.
Sarı bir şey bu. <laughs> Sarı bir şey. Bu da
O da
Arkadaşlar
kahverengi bir şey.
pembe, o da pembe bir şey.
eee, ben de şimdi
Pembe. Bu.
O da kahverengi.
ha. Ama bir şey diyeceğim bir durun.
Bütün renkleri toplamış.
Hey.
Efendim?
Tamam okey sustuk.
Geldim.
Beş dakika bir susun.
Tamam. Sustum. Kendi kanalımda susuyorum işte.
Cidden çekemiyorum çünkü.
Tamam.
Elim coşkunca oynuyorum nasıl çekeceğim?
Buna dalıyorum ben.
Ha, tamam. Bir.
Hadi.
Arkadaşlar merhaba tekrardan. Şimdi kafeteryaya geldik. Ben böyle ım, ice caramel latte aldım. Ee, şimdi e, tadım testi yapacağım.
Hmm. Çikolatalı.
Evet.
Arkadaşlar tadı güzel ama yani yani güzel derken e işte.
Buna bakalım.
Ben bayıldım kahve.
Ben pek e, sevemedim. Ya bilmiyorum ilk defa içtiğim içindir belki.
Nasıl?
Ama e, isteyenlere tavsiye eder miyim?
Kötü mü?
Evet ederim. Yani ta- isteyenlere tavsiye ederim.
Bu çok ağır mesela.
Ağır mı?
Evet.
Ben yiyeceğim.
Ya yapamadım ben. Olmuyor.
Aşkım ben seni çekeyim mi?
Elim titriyor. Çok titriyor elim.